Merhaba arkadaşlar, İngilizce denemesiyle karşınızdayım. İlk sorumuza başlayalım. Which of the following menu do they prefer demiş. Şimdi sorumuza bakalım bir. E, Fergie ve Edward kafedelermiş. Onların ikisi de both, her ikisi de et seviyormuş. Fakat Fergie bugün salata yemek istiyormuş. Onların biraz parası varmış. Bu yüzden onlar yalnızca bir menü satın alabilirlermiş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman zaten et sevdiklerini biliyoruz. Bu burada gördüğünüz gibi chicken burger demiş. Beyaz etten bahsediyor. Ayrıca salata yok. Çünkü ne demişti? Fergie salata, salata yemek istiyor. Zaten burada pizzadan bahsediyor. Bu hiç olmaz. Burada ise fish ve chips demiş. Yine zaten balıkla ilgili bir konu geçmedi. Ve beşincisine baktığımız zaman arkadaşlar sosis ve cips demiş. Yine bununla ilgili de bir e, istek olmadığı için cevabımız ne olacak arkadaşlar? üç. Hem salata var hem de et var. İkisi de aynı menüde ne olmuş? Birleşmişler. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Çünkü tercih ettiğini soruyordu bize. Geldik ikinci soruya arkadaşlar. İkinci sorumuzda ise What is the conversation about? Konuşma, sohbet ne hakkında diye bize sormuş arkadaşlar. İşte ben Sally demiş, nasıl yardımcı olabilirim? İşte iki gün önce sizden bir telefon satın aldım fakat çalışmıyor. Hatta bekleyin lütfen diyor. Faturanızı kontrol edeceğim diyor. Bana diyor I D numaranızı verebilir misiniz diyor. I D numarasını veriyor. Daha sonra işte teşekkür ettiğini söylüyor. Ben şikayetinizi rapor ediyorum diyor. Adresinize yollayacağım diyor. Ee, biz detaylar için sizi arayacağız diyor. Teşekkürler diyor. Şimdi burada konuşma ne hakkında arkadaşlar? B şıkkına bakalım. Uçak bileti e, rezervasyon demiş. Bununla ilgili bir şey yok. D şıkkına bakalım. Hafta sonu aktivitesi planlıyorlarmış. Böyle bir şey de yok arkadaşlar. Getting information. Bilgi almak için demiş. Bu da yanlış. Cevabımız A şıkkı olacak. Returning a product demiş. Ürünün iadesiyle ilgili bir sorun var arkadaşlar. Devam ediyoruz üçüncü sorun, üçüncü soruyla. Üçüncü sorumuzda which of the following question does not have an answer in the text demiş. Tekste hangi sorunun cevabı yoktur demiş arkadaşlar. Şimdi metnimize bakalım. İşte my favorite travel destination is Italy demiş. Benim e, favori e, tatil yerim İtalya'dır işte. Eğer eski yerlerle ilgiliysen sen oraya gitmelisin. E, eski Roma tarihini keşfedebilirsin, tarihi yerler görebilirsin. Birçok otel var diyor şehir merkezinde e, ve kırsalda diyor. Sen onlardan birini seçebilirsin. Sen diyor otobüsle seyahat edebilirsin ya da arabayla diyor. Farklı diyor makarna türlerini e, tatmalısın diyor. Gerçekten lezzetli diyor. Sen İtalya'yı ziyaret etmelisin diyor. Şimdi bakalım sorularımıza. A şıkkından başlayalım. What can you do in Italy? İtalya'da ne yapabilirsin? Yapabileceklerimiz zaten belliydi arkadaşlar. Eski Roma tarihini keşfedebiliyorduk. Ondan sonra Ee, farklı yerlerde pizzalar yiyebiliyorduk. Farklı tarihi noktalar görebiliyorduk. Bunu görüyoruz zaten. B'ye bakalım. Where can you stay there? Orada nerede kalabilirsin demiş. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, otellerde kalabiliyorduk. Ee, bize bundan da bahsetmişti. C şıkkına bakalım arkadaşlar. What is the weather like in Italy? İtalya'nın iklimi nedir demiş. Yani havası nasıldır? Bize burada bununla ilgili bir şey vermiş mi? Metinde vermemiş. Cevabımız Ceyhan olacaktı arkadaşlar. Çünkü bahsedilmeyeni sormuş. Denizli'ye bakalım yine de. What can you eat there? Orada ne yiyebiliriz demiş arkadaşlar. Zaten pasta yani makarna yiyebileceğimizi söylemişti. Cevabımız Ceyhan olacaktı arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Tom, Daniel, Lara ve Selena e, boş zaman aktivitesi planlıyorlarmış hafta sonu için. İşte planları diyor. Planlarımızı görüyoruz arkadaşlar. E, Tom'un, Daniel'in, Lara'nın ve Selena'nın. Who is not planning go out this weekend? Soru kökümüz önemli arkadaşlar burada. Bu hafta sonu kim dışarı çıkmayı planlamıyor diyor. Bakın. Go out dışarı çıkmaktı. Planlamayanı soruyor arkadaşlar. Tom'a bakalım. Jogging ve cycling yapacakmış. Çıkacak. Daniel'e bakalım. Arkadaşlarıyla kafede buluşacakmış. Bu da çıkacak. Lara'ya bakalım. Watching movie at home. Evde film izleyecekmiş. Zaten çıkmayan kişi belli oldu arkadaşlar. Lara'ydı. Selena'ya bakalım. Sanat müzesini ziyaret edecek diyor. Zaten bu da çıkıyor. Cevabımız Ceyhan. Çünkü Lara evde bir film izleme etkinliği yapacakmış. Geldik beşinci soruya arkadaşlar. People use the internet to do different things. Here are some ex example demiş. Şimdi who use the internet to do online shopping? Kim diyor interneti online alışveriş yapmak için kullanıyor diyor. diyor. Şimdi Lili'ye bakalım. Ben diyor oyun oynarım diyor. Film izlerim diyor. Zaten bunun alışverişe ilgisi yok. Vanessa'ya bakalım. Sık sık yeni konular araştırırmış okul projeleri için. Bu da ödev falan o tarz şeyler için. Angela bakalım. Ben internetten ihtiyacım ne varsa alırım diyor. Online alışveriş yapan kim arkadaşlar? Angela zaten cevabımız çıktı. Betty'ye bakalım. Ben arkadaşlarıma chat yaparım, fotoğraflarımı paylaşırım. Zaten bunun da alışverişe ilgisi yok. Cevabımız Angela'ydı arkadaşlar. Geldik altıncı soruya. Altıncı sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Robert var. Doing extreme sport is my lifestyle. I love being in the air. It is relaxing and exciting for me. Şimdi e, ekstrem spor yapmak benim yaşam stilim diyor. Havada olmayı seviyormuş, rahatlatıyor ve bir heyecanla, heyecanlandırıyormuş. Hangisi diyor? E, Robert'in e, favori sporu olabilir diyor. Zaten havada olmayı sevdiğini söylemişti arkadaşlar bize. Bu da ne olabilir arkadaşlar? B şıkkı paragliding olacaktı. Geldik yedinci sorumuza. Yedinci sorumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir textimiz var. Which of the following can be Donna's, Donna's message demiş. E, Donna'nın mesajı ne olabilir? Sandra arkadaşlarını bilim sergisine pazar günü davet ediyormuş. Onun arkadaşları Donna bilimle ilgiliymiş. Oraya gitmek istiyormuş. Fakat O gün büyük annesini, şehir dışındaki büyük baban, büyük annesini, büyük babasını ziyaret edecekmiş. Bu yüzden Sandra'ya mesaj gönderecek. Mesajı ne olabilir diyor arkadaşlar bize. A şıkkında demiş ki teşekkürler davetin için, sen biliyorsun bilimle ilgili kesinlikle orada olacağım. Ama gidemiyordu çünkü niye? Büyük annesiyle büyük babasını ziyaret edecekti. Bu yanlış. Bursa'ya bakalım. Çok isterim fakat e, ailemle planım var. Teşekkürler. Cevabımız zaten B olacaktı arkadaşlar. Çünkü gidemeyecekti. Planı vardı. Ceyhan'a bakalım. Kulağa harika geliyor. Saati bana yaz ve yeri de yaz demiş. Ben bu şansı kaçıramam demiş ama gitmiyoruz arkadaşlar. Denizli'ye bakalım. Senin davetini reddedemem. Çok isterim. Orada görüşürüz demiş. Ama biz reddetmiştik arkadaşlar. Çünkü büyük annesiyle büyük babasını ziyaret edecekti. Geldik sekizinci soruya. sekizinci sorumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Liva e, cumartesi bir film gecesi organize ediyormuş. Arkadaşlarına mesajlar göndermiş. Here are their responses demiş. Onların cevapları. Şimdi which of the following correct according to message above demiş. Hangisi diyor doğrudur demiş. Bakalım şimdi Burak daveti reddediyor demiş. I will be there. I love watching movie. Orada olacağım. Film izlemeyi severim. Bu reddetmiyor. Ee, ama burada reddediyor demiş arkadaşlar. Yanlış cevap. Bursa'ya bakalım. Ferry etkinliğe katılacak demiş. İyi fikir fakat gelemem o gün demiş. Katılmıyor zaten, yanlış. Ceyhan'a bakalım. Maggie daha fazla bilgi öğrenmek istiyor. Maggie'ye bakalım arkadaşlar. That sounds great. Kulağa harika geliyor. Text me about the details demiş. Detayları bana yaz. Yani daha fazla bilgi istediği doğru. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Denizli'ye bakalım. Barış accept the invitation. Barış daveti kabul ediyor demiş. I would love to join but I have another plan with my family. Çok isterim fakat ailemle planım var. Zaten bu da kabul edemiyor arkadaşlar ama D şıkkında kabul ediyor demiş. Bu da yanlış. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktı arkadaşlar. Geldik dokuzuncu soruya. Sofya ve arkadaşları e, ekstrem sporlar hakkındaki tercihleri ve deneyimleri hakkında konuşuyorlarmış. Onların fotoğrafları var şimdi burada. According to visual above, görsellere göre who is interested in water sport demiş. Kim su sporlarıyla ilgilidir demiş arkadaşlar. Su sporlarıyla ilgili olan kişiye bakalım. Chris zaten gördüğünüz gibi spor, e, suyla alakası yok. Kevin'da da yine aynı şekilde. George'da da yine aynı şekilde. Ama Sophie'ye baktığımız zaman gördüğünüz gibi scuba diving ve rafting yapıyor. Cevabımız Adana olacaktı. Çünkü interested in bir şeyle ilgili olmak demek. Geldik onuncu soruya arkadaşlar. Son sorumuz. According to information above, which of the following Brian responsibility demiş. Bize e, Brian'ın sorumluluğunu soruyor arkadaşlar. Diğerlerini hiç okumayacağım bile. Direkt Brian'a bakmam gerekiyor. Ne yapıyormuş arkadaşlar? Brian is taking the garbage out and feeding the pet on weekdays. Çöpü çıkarıyormuş ve hayvanları besliyormuş. Şimdi baktığımız zaman burada çöp çıkarma var D şıkkında. Hayvan beslemeyle ilgili bir görselimiz yok. E o zaman cevabımız ne olacak? Denizli olacak arkadaşlar. Çünkü diğerleriyle alakası yok. Çöp çıkarıyor ve hayvanlarını besliyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.